Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla değerli kardeşlerim, bugün Kur'an'dan bir ayeti samimi bir dille konuşalım. Talak Suresi 4. Ayette geçen adet görmeyenler hususunda tereddüt ederseniz, onların bekleme süresi meselesi. Bu, boşanma sonrası iddetle ilgili bir konu. Gelin içimden geldiği gibi sadeleştirip anlatayım. Önce şunu söyleyeyim. Bu ayet boşanan kadınların iddet süresiyle ilgili. Yani evlilik bittikten sonra ne kadar beklemeleri gerektiğiyle. Normalde adet gören bir kadın 3 hayız dönemi bekler, bu belli. Ama ayette adet görmeyenlerden bahsediyor. Kim bunlar? Mesela hamile olanlar ya da yaşı ilerleyip adetten kesilenler. Eğer bir kadın hamile ise onun iddeti ne zaman biter? Doğum yaptığı an. Yani bebek doğdu, iddet tamam, bu çok net. Peki ya adetten tamamen kesilenler? Diyelim ki kadın menopozda, artık hayız görmüyor, onun için de bekleme süresi 3 ay. Neden 3 ay? Çünkü bu hamilelik ihtimalini kesinleştirmek ve bir dönemi kapatmak için bir ölçü. Ayet tereddüt edersiniz diyor. Yani acaba hamile mi değil mi diye şüphe varsa bu süreyi beklemek garanti bir yol. Mesela genç ama adet görmeyen biri de olabilir. O zaman da 3 ay bekler, durum netleşir. Bakın burada güzel bir nokta var. Dinimiz her durumu düşünmüş. Hamileysen doğumla, adetten kesildiysen 3 ayla her şey açıklığa kavuşuyor. Bu süre hem kadını koruyor hem de neslin karışmasını önlüyor. Mesela bir kadın boşandı, adetim yok dedi. Hemen evlenmeye kalkarsa ya hamileyse 3 ay beklemek her şeyi çözüyor. Ben bu düzeni çok mantıklı buluyorum. Hem pratik hem merhametli. Kısacası arkadaşlarım, Talak suresinde adet görmeyenler için iddet, hamilelerde doğum, diğerlerinde 3 ay. Şüphe varsa bekle, her şey netleşsin. Allah her detayı düşünmüş. Umarım bu aklınızda yer eder. Bir şey sormak isterseniz çekinmeyin. Hepinize sağlık ve afiyet dilerim. Bu videonun daha fazla kişiye ulaşması için beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selam ve dua ile.